Evet arkadaşlar, bugün aslında ee, ya bilmiyorum, iki video da atabilirim, bir video da atabilirim. Ama her zaman geç saatte gelecekler. Yani videolar. Çünkü şöyle ki ben çoğunlukla videoları geç saatte editliyorum. Bu yüzden de olmuyor yani erken saatte. Şimdi ne yapsam, ben arkadaşımsız bir şey yapmak istemem. Ama ee, şunu söyleyeyim. Şurada da arkadaşsız yapılabilecek bir yer var. Çünkü buraya arkadaşınızla birlikteyken yapamazsınız. Evet. Ben burayı şu anda arkadaşımsız yapacağım. Ya arkadaşımın neden gelmediğini şöyle açıklayayım kısacası. Ee, bizim öğretmenlerimiz ödev vermişti. Ve arkadaşım da onları daha yeni yapıyormuş ki ben de yapmadım zaten. Muhtemelen ee, ben de yani yapamam olmuyor. Ama video çekemem. Yani bir veya iki gün boyunca video gelmeyebilir. Sonra niye gelmedi diye kızmayın. Çünkü video çok yüksek ihtimalle gelmeyecek bir iki. Ama gelebilir de Allah. Bu arada hemen şuradaki birinci sandığın yerini göstereyim size. Burada tuzak vardı değil mi? Burada tuzak vardı değil mi? Tamam, çok güzel. Ben direkt şuradan şuraya atlayacağım. Şuradan da şöyle. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şurada bir tane çıkartma var. Aa, tutunamadım ya. Ee, hemen bir daha şu kontrol noktasından. Ben buradan bir geçeyim. O yere tekrardan bir geleyim. Hemen video kaydını tekrardan başlatırım. Evet arkadaşlar, geldim ama yanlışlıkla çıkartmayı da aldım. Şurada bir çıkartma var. Haberiniz olsun. Ee, şu Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şuradaki şu görmüş olduğunuz bloktan veya bu bloktan şuraya atlayacaksınız ve sonra da gelip buraya atlayıp şurada bulunuyor normalde. Ben yanlışlıkla aldım, size göstereyim. Özür diliyorum. Hemen alabilirsiniz. Bu kadar da. Şimdi diğer yerlere geçiyorum. Hemen her şeyi göstermek istiyorum. Yani hemen hemen her şeyi göstermek istiyorum size. Çünkü buralar birazcık sıkıntılı. Ve bulmak harbiden de zor. Siz de YouTube'dan bakabilirsiniz. Ben de zaten e, ilk oynayışta YouTube'dan bakmıştım bazı şeylere. Ama sonradan öğrenince YouTube'dan bakmayı gerek kalmadı. Şöyle tamam. Hop, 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 hop. Buradan geçmek ilk başta çok zor geliyordu bana. Ama artık çok rahat bir şekilde geçebiliyorum. Yani görebilirsiniz. Buradaki parayı da alayım. Bak, paraları almanız burada şu açıdan değerli. Şu oyunu bitirmek için görmüş olduğunuz gibi altın kısmı var. Yani o altın kısmını eğer çok tamamlamak, tamamlamak istiyorsanız böyle bitirebilirsiniz. Yani tamamlamak kısmı var. Ee, burada bir sticker var mıydı? Burada bir şey deneyeceğim ben. Oo, kapamışlar. Oyun yapımcıları zeki. Buraya gelirseniz direkt geçemeyin diyor. Kapamışlar. Lan! Hayır, ben buradan yukarı çıkamam ki. Ya öf ya. Neyse, son kontrol noktasından geri başla. Evet arkadaşlar, bir reklam girdi. Ee, bu arada artık reklamları neden kapatıyorum onu söyleyeyim. Çünkü şöyle bir şey varmış, ben bunu daha yeni öğreniyorum. Sponsorluk olmadan reklam yaparsanız, yani reklamı videonuza koyarsanız size dava açabiliyorlar. Evet. Ben de dava yememek için bunu yapmak zorundayım. Bir de zaten çok uzun video yapmak istemediğim için reklamları öyle de kaldırıyorum. Yani. Her ihtimalde de bir reklamları kaldırmam gerekiyor. Yani zaten iki tane ihtimal var. O iki ihtimalde reklamları olumsuz şekilde karşılıyor. Bu yüzden ben de kaldırıyorum reklamları.
Şuradan bir deneyelim. Ee, şöyle şöyle hop, tamam. Buradan da şöyle çıkalım. Buradan da geçelim. Tamamdır. Evet. Burayı da göstereyim size. Bakın bende mor ayıyla bu var. Bu sekiz ayı kurtarınca burada da sekiz ayı, burada da, burada da. Tüm altın zamanlarını geç. Tüm altın zamanları ne lan? Çok kötü bir Türkçe çevrim, çevrimi var yani. Çok kötü Türkçe çevirmendir. Yani oyunun normalde Türkçe çevirmenleri çok iyi ama burada nedense bir hata yapmışlar. Evet, buraya gelince arkadaşlar şu tırtıla zıplamanız lazım. Sonra şuradan da aha zıplayalım. Hemen şuraya gidip kalbinizi alabilirsiniz. Hop, gibi. Arkadaşlar bu arada e, bunu neden öldürüyorsun diyebilirsiniz. Bunu öldürme nedeni başlı başına oyunun ilerlemesi için lazım. Oo. Hop bir bizden kaçıyor bir de. Ya seni yakalamaz mı? Kendini çok zeki mi zannediyorsun? Kendini çok zeki mi zannediyorsun ha? He? Kendini çok zeki mi zannediyorsun? Biri olmadı. Bum. Tamamdır. Şuraya çıkmanız, konuşamadım. Çıkmanız için gerekli olan şey. Bu arada ben e, rozetlerin yerlerini unutmuşum. Bu yüzden gösteremeyeceğim sanırım. Ama isterseniz internette başka videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Ben de zaten rozetleri bulamıyorum. Oradan bakıyorum çoğunlukla. Veya yerlerini unutuyorum. Oradan bakıyorum. Yani burada bir yerde sanki bir rozet vardı da neyse ya. Vallahi onları şu anda unuttum arkadaşlar. Özür dilerim ama gösteremeyeceğim. Ama lan.
Hemen şuradan yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da boss bölümüne doğru gidiyor zaten. Ama bekleyin şimdi. Bu arkada bir şey gözüktü. Allah Allah. Bu da neymiş böyle? Allah Allah. İfade paketi miymiş? Allah Allah. Bu arada buraya atlarsak ne oluyor diye soruya alabilirsiniz. Bu oluyor. Bakın yine zıplamadım. Atıyor yani. Neyse. Bakın. Eğer unuttuysanız veya daha yeni gördüyseniz şöyle atlayabiliyorsunuz. Veya arkadaşlar buraya geldiğinizde şuradan inip şöyle tamam, şöyle buranın içine girip tekrardan buradan geçebilirsiniz. Bir şey merak ettim ben. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onun altında bir şey mi var? Arkadaşlar onun altında bir şey var. Evet. <laughs> Bu var. Bir easter egg olarak eklenmiş sanırım. Ben de gördüm. Vallahi yeni videoda fark ettim. <laughs> Harbiden. Video on dakika olmuş. Ee, iki x'te izliyorsunuz muhtemelen. O yüzden bir şey diyemiyorum. Evet. Bu mor ayının ben gizli sığınağını zaten göstermiştim bir videoda. Şimdi de bu mor ayıyı yeneceğiz. İlk önce kraliçe arıyla savaşıyorsunuz. Böyle gitmeniz lazım. Bu arada kraliçe arıya fake atmanız lazım ilk önce. Ve ben atamadım. Lan. Oo. Ne alalım? Tamamdır. Çok güzel. Abi acayip güzel ya. Şöyle. Burada bekleyin. Oo. G beş. Millet bana kalacak mı? İyi. Burada bekleyin. Çünkü karşıya geçerseniz orayı yok edecektir. Uf, nasıl da kurtardım ama. Çok güzel. Şurada bir yerde bekleyebilirsiniz hemen. Aa hayır. Ne olur bunu yok etme. Yok etme.
Neyse buraya gelemiyor zaten arkadaşlar. Tamam neyse biz çıkalım buraya. Evet şimdi bu kardeşimiz bizi hapsedecek. Yani bağlayacak. Ve şey ee, bize o mor ışını salgılamaya çalışacak. Ama son anda Chica önümüze geçiyor. Ben Chica diyorum bu arada. Chica da olabilir bilmiyorum. Ama ben Chica diyorum. Arkadaşlar bu arada seninkisi niye hayalet gibi diye sorarsanız. Çünküsü benim, çünkü benimkisi görünmez. Öyle. Görünmez Chica var bende. Hayalet değil. Hayalet Chica mı var? Değil. Allah. Böyle. A ile ileri doğru atlıyorsunuz. B ile de böyle vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Böyle böyle. Böyle. Bu arada bunlar da değerseniz hiçbir şey olmuyor. Bunlara böyle vuracaksınız. İnşallah video çok uzun olmaz ya. Yoksa izlenmiyor. Gel. Oğlum sanki bir şey yapabilirim. Tövbe bu ne? Arkadaşlar ittirdi beni. Neyse şimdi burada boss fight geliyor işte. Aa, bunları kırmayı unuttum lan. Bunları kırın bu arada. Bunları acil kırın. Bunları kırmazsanız olmaz. Şöyle bunu atacaksınız. Buraya doğru atlamasını sağlayın. Şöyle ortaya atacaksınız bunu. Evet. üç tane arı getiriyor. Bu kardeşimiz kötü birisi bu arada. Yani evet. Hop. Hayır ya. Onu tutmam lazım. Evet, ez, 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 ez. Evet. Evet, ez, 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 ez. Ez, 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 ağlama oyna ez. Evet arkadaşlar o içine düştüğünde patlıyor. Ve nasıl oluyor bilmiyoruz ama bizi kraliçe arı kurtarıyor. Evet, gördüğünüz üzere kraliçe arı bu. Bum. Buraya atlarsam ne olur lan? Bana ne? Ben buraya gideceğim. Bana ne? Umurumda bile değil. Ben buraya gideceğim. Bana ne?
Geriye doğru. Ne? Niye? Burayı neden yaptınız ki o zaman? Neden? Neyse, video çok uzun sürmez. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim tatlı ee, ayıcığım falan filan diye. Bir de köyü kurtardığınız için şöyle bir şey oluyor. Hemen göstereyim size. Burası değil benim dediğim şey. Arkadaşlar burada bu arada şöyle yaparak bütün paraları toplayabilirsiniz. Şöyle yandan yandan geçe geçe. Bakın e, soldaki altın paranın en üste çıkmasını bekleyip sağa gidip bütün paraları toplayabilirsiniz. Böyle böyle aynı işlemi tekrarlarsınız. Bu bütün paraları toplarsınız ve çok paramız oluyor. Yani buradan e, yanlış hatırlamıyorsam bir elli yüz tane falan veriyor. En az. Yani oyun çok güzel evet ama yani çok şey ya, çok kısa bence. Evet yani zaten genişlik bakımından bence çok güzel bir oyun. Ama yani hikayesini birazcık daha büyütebilirlerdi. Arkadaşınızla oyun oynayabiliyorsunuz. Yani başka bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bence mükemmel normalde ama hikayesi küçük kalmış biraz. Bu arada arkadaşlar ee, buradaki tek şey bu. Haberiniz olsun, sandık. Hatta o sandık sandığın içinden ne çıktığını hatırlıyorum arkadaşlar. Bu. Bu çıkıyor. Yani oyundayken birisine böyle <laughs> seyirciyorum mu dersiniz onu ben bilmem. Ne yapıyorsanız yapın bu bilgiyle işte. Benim de üç yüz tane param olmuş. Hadi bir tane ee, nerede o? Heh, eğilmeyi. Burada. Hemen şuradan bir tane şey açalım. Lan. Lan. Arkadaşlar bu arada şunu göstereyim. Öyle tekrardan başlatayım burayı. Şöyle etraf bu şekilde oluyor. Bizi kutluyorlar falan filan. Kapitol, Kapitolus burada. Kapitolos nerede? Ben böyle diyorum Kapitolos. Bu arada şunu almak istiyorsanız şu altın şey var ya. O altın şeyi almak için de şöyle göstereyim. Bir tane buton var da he. Buranın açılması lazım arkadaşlar. Neyse ben bir tekrardan e, yeniden başlatayım burayı. Hem o şeyi göstereyim hem de bu arada videoyu çok uzatmayayım dedim de video yine çok uzat.
Neyse. İnşallah izlersiniz. İnşallah. Şuradan bir tane kutu açalım hemen. Sonra da yaparız. Ne alaka ya? Ne alaka? Aga güzel bir şey çıksın ya. Neyse devam ediyoruz. Hemen şuraya da göstereyim. Tam yirminci dakikada bu videoyu kapatıyorum. Şakasız diyorum. Tam yirmi dakika sürecek bu video. Madem bu on dokuzuncu dakikaya geldik. Tam video yirmi dakika sürecek. Allah. Neyse şu anda. O altın ayı şeyini almak istiyorsanız buraya geleceksiniz ve video neredeyse oldu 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 oldu. yirmi dakika oldu neredeyse. Hemen şunu alayım. Evet arkadaşlar, şurayı bitirmeniz lazım. En üstteki kolu çekeceksiniz. Bu kadar. Ve arkadaşlar tam yirminci dakikada kapatıyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Görüşmek